Herkese merhaba. Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nin tam önündeyiz. bin dokuz yüz altmış üç yılında Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne bağlı olarak kurulan Diş Hekimliği Yüksekokulu yetmiş üç yılında fakülte oldu ve o tarihten bugüne kadar ülkemizin alanında en iddialı diş hekimliği fakültelerinden biri olmaya devam ediyor. Hadi gelin şimdi fakültemizi çok daha yakından tanıyalım.
İlk başta e, hoş hoş geldiniz e, fakültemize. Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi e, bin dokuz yüz altmış üçten beri e, güçlü kadrosuyla, e, ileri teknolojisiyle e, öğrenci adaylarımıza ayrıca hasta hiz-, hastalarımıza hizmet veren bir kurumumuz. Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini seçerek öğrencilerimiz hem tecrübeli hem de yoğun olarak burada hasta ve de eğitim hizmetlerini alabileceği bir kur-, bir kuruma gelmiş olacaklardır. E, fakültemizde kazanan öğrenciler e, beş yıllık bir eğitime tabi tutulurlar. E, bizim e, diş hekimliği fakültemizde hem Türkçe hem de İngilizce olmak üzere iki tane eğitim programımız var. Ve e, iki tane eğitim programımız paralel olarak sürmekte. E, Türkçe eğitimimizle birlikte İngilizce eğitimimiz aynı şekilde yoğun, e, ve de, e, aynı şekilde, e, hasta, e, ve de staj, e, gruplarıyla, e, ilerlemekte. E, eğitimin bir, ikinci, üçüncü, e, sınıflarda preklinik, e, ve gözlem olmak üzere, daha sonra ise dördüncü ve beşinci sınıflarda ise staj programı şeklinde klinik uygulamalarla gerçekleştirilmekte. Biraz önce bahsettiğim gibi, e, fakültemizde ileri teknolojiyle, e, hem eğitim hem de, e, hasta tedavileri yapılmaktadır. E, fakültemiz, e, Erasmus programı dahilindedir. E, Erasmus programlarıyla bu sene itibariyle, e, çok da yeni Erasmus, e, işbirlikleri imzaladık. E, bunlardan söz edecek olursak Hırvatistan'la, e, Macaristan'la, Polonya'yla, e, ikili işbirliklerimiz mevcut. Bunun haricinde gene, e, fakültemizin uzun yıllardır devam ettirdiği Japonya Osaka Üniversitesi ile bir ikili anlaşmamız var. Öğrencilerimiz bu iki anlaşma çerçevesinde Erasmus programlarından yararlanarak, e, hem oraya gözlemci olarak gidebilmekte hem de o üniversitenin öğrencileri de burada staj ve klinik uygulama olasılıkları mevcuttur. E, fakültemiz şu an için on bin metrekare, e, alanda hizmet vermektedir öğrencilerimizle birlikte. E, ancak, e, tabii yeni gelecek öğrencilere de burada bir müjde vermek gerekirse yeni binamız inşallah gelecek sene itibariyle bitecek ve oraya taşınacağız ve, e, bu bağlamda neredeyse üç buçuk kat büyümüş olacağız. E, otuz beş bin metrekarelik bir alana sahip olacağız. Bütün öğrencilerimiz bu geniş alanda, e, hem, Yemekhane olasılıkları, hem sosyalleşebileceği çevre, hem klinik hem de e, laboratuvar hizmetlerinin bir arada olacağı böyle bir e, ortama kavuşacağız. Bu sebepten dolayı da inşallah gelecek yılın, e, gelecek yıl yaz dönemini e, bu geniş olanaklarda onlara hep beraber eğitim hizmeti vermeye çalışacağız tabii. E, bir diş hekimi olarak mezun olduktan sonra tabii ki Sağlık Bakanlığı'na girerek diş hekimi olarak hizmet verebilir. Ayrıca uzmanlığını yapabilir veya doktora yaparak akademik kariyeri devam edebilmektedir. E, uzmanlığını yapmış e, öğrenci adaylarımız gene Sağlık Bakanlığı'nda uzman doktor olarak çalışabilir veya kendi muayenehane pratiğinde e, de devam edebilir. E, bunun yanı sıra yurt dışına gidecek e, öğrenci arkadaşlarımız için gene yurt dışında uzmanlık ve doktora imkanları da mevcuttur. E, tabii müfredatımızın çok geniş olmasıyla beraber Ankara Üniversitesi'nin de müfredatının yurt dışında e, paralel olarak e, eğitim verdiğinden dolayı e, yurt dışı imkanlarını da geniş çaplı kullanabilecekleri. E, ne düşünüyorum bu öğrenci arkadaşlarımızın?
Çok teşekkür ediyoruz.
Ee, Ankara Üniversitesi e, Diş Hekimliği Fakültesi olarak e, yeni gelecek adaylar, aday öğrencilerimizi bekliyoruz. E, burada e, özellikle ileri eğitim programımızda ve yeni alacağımız diş hekimliği simülatörleriyle, ki bu Türkiye'de bir ilk olacak, hatta yurt dışında bile e, çok az e, fakültede olacak simülatörlerimizi kullanarak diş, diş hekimliği eğitimini üst düzeyde vermek istiyoruz. Tabii bu arada belki İngilizceyi tercih edecek arkadaşlar için de kısaca bir Ee, hani onlara da e, bir mesaj vermek istiyorum burada. E, I would like to also welcome the uh, international students to our faculty uh, with the dedicated educators and the professors, and also with the uh, highest technology. Uh, we are aimed to educate you along with the five years. You are most welcome to be uh, part of our dental faculty. Thank you very much.
Üniversitemizin en iddialı ve en köklü fakültelerinden birini, Diş Hekimliği Fakültesini tanıdık. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle.